Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Evet, bayağıdır video atmıyorum. Umarım dilim falan sürüşmez de şöyle güzel konuşmayla beraber videomuzu kapatırız. Bu sefer gene köy incelemeleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki köy incelemesine hızlı bir şekilde bakalım. Şöyle dostlar, bir önceki bölüme geldim. yetmiş sekiz like atmışsınız. Çok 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 teşekkür ederim. Gene köy incelemelerinin devamı için bir yetmiş like atarsanız en hızlı bir şekilde zaten bir sonraki bölümü gelecektir. Dediğim gibi yetmiş like'da bir sonraki bölüm gelecek hızlı bir şekilde. Şimdi üç yüz elli yedi tane de yorum varmış. Bir önceki bölümü de gene Hilmi abiyle çekmişiz. Hilmi abiye de tekrardan selamlar olsun. Gene müsaitleştiğimizde onunla beraber videolara devam ederiz diye düşünüyorum. Hem yorumlarınız hem de like'larınız için çok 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 teşekkür ediyorum dostlar. Bir de üç bin aboneye çok az kaldı. Son şöyle bir yüz on kişi falan kaldı. Yani eğer keşfetten görüp geldiyseniz, abone de değilseniz günlük olarak Clash of Clans videoları atmaya çalışıyorum. Ne kadar şu bir iki hafta atamasam da atmaya çalışıyorum. Eğer Clash of Clans videolarından zevk alıyorsanız, severek izliyorsanız yani bir de abone olursanız çok sevinirim. Ben zaten bu videonun işte linkini falan buraya yapıştırdım. Hızlı bir şekilde buradan pick a winner diyeceğiz. Hatta gelin basalım ilk kişimiz kimmiş? Ali Çerkez çıkmış. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde etiketini de kopyalamak istiyorum. Bu arada ben video atmazken gene bayağı bir olay oldu. Yani umarım o kötü olaylardan azıcık da olsa sizleri uzaklaştırırım. Yani bir tebessüm yaratırım diye düşünüyorum yüzünüzde. Her neyse işte. O konulara da hiç girmeyelim. Şöyle köy incelemeyle hızlı bir şekilde başlayalım. Ali Çerkez'in köyüyle. Şimdi dokuz seviyede bir klan yapmış. Yani köy binası on iki ile bu kadar klan nasıl kastım bilmiyorum. Ya ben olsam bu klanı yan hesabıma falan devreder çıkardım. Baksana iki üç bağış atan var. Yani liglerde falan zaten altın iki ligindesiniz. Baskınınız max değil, altı seviye başkent. Yani klan işine pek de karışmayayım ben, sana kalmış. O kadar da kasmışsın şimdi klanı, bir şey diyemeyeceğim. Klan savaş yıldızın gayet ideal. Onun haricinde profilde de yeti açılmamış, kelle avcısı açılmamış. İkisi de önemli asker. Yeti ve kelle avcısını açıp birer seviye verirsen güzel olur. Ve işte buz golemi atıcı, e, cadı, golem, kara iksirli birliklerin bayağı bir kısmı düşük kalmış. Bir tık daha kara iksirli birliklere odaklanırsan güzel olur. Şunu bas şunu bas demeyeceğim. Bayağı hepsi düşük kalmış yani. Onun haricinde büyüler falan gayet güzel ya. İşte yarasa ve zehire bir tık daha odaklanırsan güzel olur. Onun haricinde gayet güzel basmışsın. Hero'larda da şu piksel kral falan var beleş gelen. Yani bir tane de artık bunu neyle aldım bilmiyorum ama büyük ihtimalle taş aldın. Yani az çok da bir iki kostümünde var. Bu arada oyunun da tam güzel zamanlarındasın. Bir de altın bilet alabiliyorsan çok güzel olur. Hızlı da gelişirsin. Cidden çok hızlı gelişmene sağlıyor yani altın bilet bayağı öne atıyor. Alabiliyorsan bir tane de alırsan <laughs> güzel olur yani. Onun haricinde bu arada ilk defa alanlara da yüz yirmi T L'ye geliyor oyundan alırsanız. İlk defa alırken de dediğim gibi yüz yirmi T L'ye alabiliyorsunuz. Eğer hiç almadıysanız gidin yüz yirmi lira hiçbir şey alın yani. Şimdi köy binası on ikide köye bakacak olursak kralım bitmiş. Kraliçenin on seviyesi var. Koruyucunun da altı, yani Neden kraliçe bu kadar geride kaldı hiçbir fikrim yok. Bir tık daha kraliçeye odaklanırsan, yani bütün hero'larına odaklan, hepsi dengeli gitsin. Hiçbir hero'nu geride bırakmayan, onu söyleyebilirim. Onun haricinde savunmaların önemli bir kısmı bitmiş, hatta bir şey de kalmamış. Bir toplar, havanlar falan kalmış, onlar da basılıyor. Ama halen ordu kamplarına başlamamışsın bile. Tam bir tane basmışsın ordu kampı da, yani geri kalan üç tanesi neden basılmamış bilmiyorum. Çok geç kalmışsın ordu kampı için. Bak belediyeyi bastın yani. Yeni bir belediye geçtin. Yeni belediyede yeni gelen şeyleri aldıktan sonra da ordu kamplarını hızlı bir şekilde maxla, bu kadar sona bırakma, en başta basılması gereken binadır. E, işçin boşa düşünce en başta ordu kamplarını maxla, sonra da geç köy binası on üç, yani pek de bir şey kalmamış. Şu kraliçeye, koruyucuya da birkaç seviye ver, ordu kamplarını bitir. on üçe de geçebilirsin. E, çoklu havan görev bitmiş burada, savaş makinesi yirmi üç yapılmış, altıncı işçi hiçbir şey kalmamış ya. iki seviye hero kalmış. Onun haricinde profilde bir asker on sekize gidecek. Yani burada da bir tık geride kalmışsın laboratuvarda. Şu laboratuvara odaklan. Hero'larda iki seviye ver. altıncı işçinde bir an önce al. Çok güzel kasmışsın da neden saldığını hiçbir fikrim yok. Şimdi şöyle bir sonraki oyuncuyla da devam edelim. Pick a winner dedim. Kamran Hüseyinov çıkmış. Azerbaycan'dan selamlar. Bir sonraki incelemede benim de köyümü incelersen sevinirim. Çıkmışken alalım. Aslında bu arkadaşa da bakmıştım bayağı bir ama gene de bir bakmak istiyorum. Belki başka hesabını falan atmıştır. Şimdi şöyle etiketini hızlı bir şekilde yapıştırdım. Oligark köy binası yedi. Zaten bu arkadaşın hemen videosunu çekmiştim. Köy binası yedi. Efsane ligine çıkarkenki yaptıkları saldırıları izletmiştim. Onu da hemen bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Cidden bayağı da izlendi. bin sekiz yüz falan izlendi. Ya ama çok da güzel kasmış. Yani inceleyecek de bir şey yok. Zaten bunun detaylı saldırılarını incelemesini bir önceki videomda yapmıştım. Çok da güzel saldırılar yapıyor dediğim gibi, eğer bu arkadaşın saldırılarını merak ediyorsanız bir önceki videoya da gidip bakabilirsiniz. Kazanan savaş yıldızı da bir tık daha kasarsan güzel olabilir. Yani senin şu an tek yapman gereken şey ya seviye kasmak olacak ya da klan savaşı yıldızı. Hala da efsane liginden düşmemiş. Cidden bayağı bir herhalde kalkan falan çekmiştir. Şu an yavaş yavaş düşmeye başlamış, böyle bir yüz kupa düşmüş. Yani emekler yavaş yavaş gidiyor ama yapacak bir şey yok. Zaten profile yazdırmış. Bu şekilde. Zaten köy binası yedide max bırakacağı bir hesap. Yani diyecek bir şey yok. Sana diyeceğim tek şey kazan savaş yıldızında kas, yani bayağı bir klan savaşı yap. Profilin tamamen güzel dursun. Hatta eğer zamanında varsa seviyeni de şöyle bir yüz yüz elli yaparsan müthiş hesap olur. Onu diyebilirim. Çok güzel bir hesabım var. Hızlı bir şekilde bu köyde geçelim. Geliyorum şuradan tekrardan bir sonraki kişiyi seçiyorum. Bayağı bir yorum var. Yani inceleyebildiğimiz kadar inceleriz. Bakacağız. İnsan beş yüz on iki çıkmış. Çok yaratıcı bir ismi varmış. Evet gene ben demiş. Yani gene sen de ilk defa görüyorum seni, bilgin olsun. Şöyle eve dön diyelim. Bir sonraki arkadaşın da şöyle etiketini yapıştıracağım. Gel abicim hızlı bir şekilde, aynen artı artı artı. Evet gene sen. Sana bakmıştım aslında, başka hesaptan mı yorum atmış bilmiyorum. Yani Bu hesabı daha önce görmüştüm de YouTube'dan yorum attı hesabını daha önce görmedim. Geçiyorum ya. Aynen üç tane artı çok iyi hatırlıyorum. Ki köyde de bir şey kalmamıştı. Bu bir seviye okçu topçular ne? Yani <laughs> sana diyeceğim tek şey şu okçu topçuları bir an önce diğerleriyle eşitle ve köy binası on ikiye geç. Yani köy binası on ikiye geçmekten başka yapabileceğim bir şey yok. Sadece sana bunu söyleyebilirim. Ha bir de altıncı işçiye bakalım. Yani burada da bayağı bir maxlanmaya uğraşmışsın. altıncı işçi için ne gerekiyorsa yap. Çok geç kalmışsın yani. Burası bir tık kötü geride kalmış. Şimdi hızlı bir şekilde bir sonraki kişiye de geçişimizi yapalım. Pick a winner dedim. Evet gene sen çıktın, artık sal bizi bak, bu kadar da şey yapma. <laughs> Tamamdır, başka biri çıktı, Arthur Morgan çıkmış. Değişik bir isim. Yeni geçtim, tavsiye neler, yan köyde bakarsan sevinirim. Yani ufak tefek bakıyorum yan köye eğer altıncı işçiyi almadıysan. Ama altıncı işçiyi de aldıysan artık. Bu arada biri de şey zannetmişti, bu altıncı işçi diyorum ya, altıncı dişçi sanmış. Hani şu diş var ya. Yani nasıl da anladıysa onu bilmiyorum. altıncı inşaatçı bakın, dişçi değil. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Şimdi gene köy binası on iki, artık bıktım. İllallah ettim şu köy binası on ikilere göre göre de. Yani şu köy binası on ikiler atlatın artık. Belediye on üçe mi geçiyorsunuz, on dörde mi, on altıya mı, nereye geçiyorsunuz? Köy binası on iki görmek istemiyorum ama ya her bölümde en az iki üç tane görüyoruz. Şimdi sana diyeceğim tek şey, Şampiyon Ligi'ne çıkıp daha iki bin taşını almamışsın. Hazır etkinlik askerinde son günlere şu Şampiyon Ligi'ne çıkıp da iki bin taşını al. Zaten az da kalmış. iki yüz kupa falan var. iki yüz elli kupa falan var. Bir günde iki günde kasarsın. Profilde de bayağı bir eksim var. İşte atıcı, buz golemi, kelle avcısı, yeti. Bu dört askeri de aç. Hepsi de önemli. Büyülerde de bayağı bir eksim var. Yani sana diyeceğim tek şey, şu kışlaları, kara kışlaları, büyü fabrikalarını full bas. Yani hiçbir askeri açmamışsın. Nereye kadar böyle gideceksin bilmiyorum. Yarasa mı bu? Ne düzeni anlayamadım. Karga mı artık? Yarasa mı? Bilmiyorum. Değişik de bir düzen koymuş. Arka plan da almış. Yani altın net falan para yatıran bir arkadaşımız. Sola da böyle kayaları falan dizmiş. Yani kayalar güzel duruyor da başka kaya çıkmayacağı için orası bir tık sıkıntı. Duvarlar falan gayet güzel. Yani köyde bir garip. Arka plandan falan çok savunmaları da ayırt edemiyorum. Köy binası on ikiye geçeli de çok olmamış ama hızlı bir şekilde belediye binasını da beş yıldıza atmış. Müthişsin. En başta zaten ordu kamplarına da bakıyorum. Birisi bitmiş, ikisi basılıyor. Son bir tanesinde işçin boşa düşünce basıp maxlarsan güzel olur. Gayet güzel bak. Şu anda hesabı beğendim. Kartal topuna da bir çekiç kitap verilmiş gibi güzel. Önemli şeyleri zaten bu arkadaşımız gayet güzel biliyor. Şu havanı niye basıyorsun, ne gereksiz diyecektim. Onu da altıncı işçi için basıyor diye görüyorum. Demirci de basıyor zaten, öncelikleri biliyor ya aynen. Sen şu an başka önceliğin neler? İşçin boşa düşünce dediğim gibi şu son ordu kampını bas. Ondan sonra da savunmalarda da cehennem kulelerine öncelik verebilirsin. Cehennem kulesinden sonra X'yi, X'den sonra da hava savunması. Zaten onlardan sonra da geriye okçu topçu, büyücü kulesi falan kalıyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Köy binası on yedide büyük ihtimalle bütün okçu topçular birleşecek. Yani hepsi seken top ve çoklu okçu kulesi olacak.
Yani büyücü kuleleri ve havanlardan önce, hatta hava savunmalarından önce bence bu okçu topçuların hepsinde maxlayın, artık dörder tane de demeyeceğim. Bence köy binası on yedide bunların hepsi birleşecek gibi hissediyorum, yani öyle bir şey de var. Bence okçu topçuların hepsini maxlayın, hiçbirini düşük bırakmayın. dört tane de demeyeceğim artık, dediğim gibi hepsini basarsanız sizin için güzel olur. Onun haricinde yan köyde de çok lavan görev bitmiş, gayet güzel. Savaş makinesi on üç bayağı bir geride, savaş helikopteri de alındığı seviyesinde duruyor, hiç seviye verilmemiş. Yani hero'lar çok geride, bayağı da geç kalmışsın. Cadıyı da on sekize atar, o görevi de bitirirsin de acilen burada hero'lara odaklanman lazım. Aslında ikisinin de var. Sen hala fırın falan basıyorsun, yani garip. Bir iki görev bitmiş ama hero'ların çok geride, dediğim gibi hero'lara odaklanman lazım. Gelelim bir sonraki kişiye. Doğan Toy çıkmış, sonunda farklı bir kişi. Şuradan etiketini hızlı bir şekilde kopyalıyorum. Hemen köyüne geçelim. Şimdi köyle devam ediyoruz. Sanki bu köye de daha öncesinde bakmıştım da yani o kadar köye baktım ki artık bakmadık köyde kalmadı. bin yüz yedi Klan Savaşı Yıldızı köy binası on dörde göre bayağı iyi bu arada. Eline sağlık. Profil müthiş duruyor ya. İsim de Clash to buradan falan alınma Trace ama yanlış yazmışsın, bilgin olsun, orada I olmayacak. Bilerek de yazmış olabilir de her neyse. Profilde Elektro Titan açılmış ama Druid hala açılmamış. Druid'i de açıp birer ikişer seviye verirsen güzel olabilir ve Elektro Titan'ı da yükseltebilirsin. Bence güzel asker, güçlü asker, yani güzel de iş yapıyor. Profil güzel ya, düşük bir şey yok yeni gelenler haricinde. Gayet dengeli bir şekilde profilini yükseltmişsin. Hayvanlarda da daha unicorn'u açmamışsın zaten. Abi köpeğe niye bu kadar seviye verdin? Hero kostümleri desen her hero kostümü var yani. Goblin mi ararsın? Müthiş koruyucu mu ararsın? Yani en güzel kostümlerle en kötü kostümleri birleştirmişsin, ortaya böyle bir şey çıkmış. Hayvanlarda sana tek diyeceğim şey unicorn'u max'a geç. Bir de artarsa da baykuşu da basabilirsin ama en önemli unicorn. Diğer üçünü kullanmayacaksın bile, bilgin olsun. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Oo, yeni bir yükseltme bitti. <laughs> Şampiyon da yirmi sekize yükselmiş, güzel. Bu arada kralı maxlanmış, koruyucunun bir, şampiyonun iki, kraliçenin de üç seviyesi var. Yani çok az bir seviyeleri var. Şu hero'ları da bir an önce iki üç seviyelerinde ver de max'a rahatlarsın. En azından savunmaların bitene kadar klan savaşlarında falan max hero'larla savaşmış olursun. Hiç zorluk falan sıkıntı çekmeden bence direkt hero'larını aradan çıkar. Onun haricinde önemli savunmaların çoğu bitmiş. Bir tek belediye binası, X A'yı falan kalmış ki belediyede basılıyor. Bunu da hızlı bir şekilde beş yıldız at. Belediye bitince de işte X L'lerine öncelik verebilirsin. X L'lerinden sonra hava savunmaları. Ondan sonra da artık inşaatçı kulübelerinde de yavaştan başla. Seviye de geliyor köy binası on dörtte, bilgin olsun. Bunları da üç dörde kadar yükselteceksin. Bence bir an önce inşaatçı kulübelerinde de başlarsan güzel olur. Onun haricinde de bir şey yok zaten. Hero'ların bitmiş. Şu önemli işte hava savunması X A'yı bir de inşaatçı kulübelerinde bitir. on beşe at kendini, fazla da bekleme. Duvarlarından da çoğunluk bir kısmını bitirmişsin. Hammer Jam gelince de artık bir aya falan E, köy binası on beşe de geçmiş olursun diye düşünüyorum. Köy binası on beş duvarlarında Hammer Jam'le falan bitirirsin. Şöyle de bir yan köyde bakalım. Güzel bir köyüm var. Yan köyü ana köyden daha çok oynamış. Burası da maxlanmaya yüz tutmuş. Eline sağlık diyorum. Burayı da hızlı bir şekilde geçiyorum. Bu arada şunu da diyeceğim. Eğer max olanlar varsa, işte kendi belediyelerini bitirmiş olanlar varsa bence beklemeyin. Bir iki belediye bile atlatabilirsiniz Hammer Jam'de. Yani bir iki seviye duvarları eğer Hammer Jam'de aradan çıkarırsanız çok rahatlarsınız. Ya erken belediye basmaktan da korkmayın. Hammer Jam'de eğer duvarlarınızı maxsa kesinlikle belediyenizi yükseltin, duvar basmaya devam edin. Onu da söyleyebilirim. O erken basılma bir hesap geliyor ama altın bilet falan da alınmış, bakacağız. Klan Savaşı Yıldızı'nı erken basmaya göre gayet ideal bu arada. Çok da düşük bir hesap değil de. Ya ortalama, çok düşük değil, çok iyi de değil. Profil falan gayet güzel gitmiş de. Bu hero'larda falan bir tık geride kalınmış. Zaten köy binası sonuçta bayağı bir hero seviyesi geliyordu. Köy binası sonuçta da artık illallah etmiş, on dörde geçmiş. Şimdi sana şunu diyeceğim. Ağır savunmaların bitince full hero'lara abanıyorsun ki ağır savunmaların savunmaların direkt güzel ya. Köyün harbiden güzelmiş. Bak duvarların falan fena değil. Ağır savunmaların falan da çoğu bitmiş. Kaya saçar işte, kartal topu. Belediye binası da beş yıldız atılmış. Sana diyeceğim şey yani iki üç işçini hero'larına ver. Burada düşük hero'larından başla. iki üç işçini hero'larına ver. Kalan iki üç işçinle de ağır savunmalarını falan öncelik ver. İşte savunmalarda da neye öncelik vereceksin? Bir tane kaya saçar bitmiş, bunu da öncelik verebilirsin. Diğerinde hızlı bir şekilde max'a. Kaya saçardan sonra cehennem kulesi. Ondan sonra iki seviye hava savunması. Sonra da artık inşaatçı kulübelerine yönelebilirsin. Ama kesinlikle banko iki üç iç, iki üç tane işçin hero'larında olsun, bilgin olsun yani. Onu söyleyebilirim çünkü hero'ların bayağı bir geride. Bak Kral Kraliçe seksen olacak, Koruyucu elli beş, Şampiyon da otuz olacak. Bayağı on on beş seviyeleri var, bilgin olsun. Sana diyeceğim tek şey bu yani. Yan köyde de altıncı işçi artık alınmış olması lazım. Aynen burada da alınmış. En azından şurada da taşları toplamaya gir. Bak kimin yan köyüne baksam on on beş taş birikmiş oluyor. Şuradaki taşları da bir toplayıver. En azından beleşten taş almış olursun, bilgin olsun. Şimdi bir sonraki arkadaşa da bakalım. Pick Winner dedim. Gene aynı kişi çıktı. Valla farklı programa geçtik de burada da bayağı bir aynı kişi çıkıyor. Veya zaten üç beş kişi yorum attığı içindir, bilmiyorum. Gene Arthur Morgan sal artık bizi. Evet, farklı bir kişi çıktı. Hızlı bir şekilde şuradan etiketini kopyalıyorum. Hamza Tefiye diye bir ismi varmış. Bakalım köyü nasılmış. Son bir iki köye daha bakalım, videoyu da bitiririz. Şuradan etiketini yapıştırdım. O köy binası on bir Titan Ligi'nde. iki yüz yetmiş üç kazan saldırı iyi ama az ya bir tık. Yani tık az gibi ama gene ideal. Çok iyi değil, çok kötü de diyebiliriz. Çünkü sezon da bitmek üzere, bir gün kaldı yani. Çok da iyi değilmiş açıkçası. Ha normal orduyla savaşıyorsan normaldir ama C C ile kassan burası dört yüz beş yüz olabilirdi diye düşünüyorum. Her neyse, oraya çok fazla takılmayalım. Kazan savaş yıldızın geride kalmış, şimdiye kadar dört yüz beş yüz olabilirdi. Bir tık daha klan savaşlarına önem göster. Zaten ekipmanlarını da yani yeni yeni alıyorsundur diye düşünüyorum.
Klan savaşlarına net katılman lazım. Kupan da bir tık yüksek. Ay yıldız bonusundan üç beş cevher daha fazla alırsın ama bence şampiyon, hatta şampiyon bile sana fazla. İdeali senin için ustadır. Usta ligine düşebilirsin. Profile falan zaten yazdırmışsın tüm zamanların en iyisini, artık düşebilirsin diye düşünüyorum. Profilde yani tazı falan geride kalmış. Görünmezlik, klon. Görünmezlik, klon ve tazıya birkaç seviye verirsen onları da geride bırakma. Her askerinizi basın. Yeri gelir işte kullanmadığım bir şey meta olur, onun için basabilirsin. Ziyaret ettiğim köyüne de. Savunmalar da bayağı bitmiş ya. Evet, bir şey kalmamış. Bir iki düşük şey var, onları da basıyor. Ordu kampı falan da bitmiş. Yani duvarlarda bir tık şeyler var. Köy binası on bir duvarlarına da başlamışsın ama burada köy binası dokuz duvarları da var. Önceliğini şu düşük kalan duvarlara ver, ondan sonra da zaten kendi seviyesindeki duvarları da basarsın. Önceliğini şu bir seviye daha geride kalmış duvarlarına ver. Köyde de bir şey kalmamış. on seviye kral var. Kraliçe bayağı bir geride. on sekiz seviyesi var. Yani tek hero'ların kalmış. Bence üç işçine hero'larına ver. Kalan iki işçinle de savunmalarını bitirirsin, kalan savunmalarını. Hero'ların da iki üç seviyesi kala köy binası on ikiye geçebilirsin. Bir tık kral kraliçe falan geride kalmış. Koruyucuyu da yani şu kral kraliçeye abanman lazım, bilgin olsun. Onlar da iyi bir seviye gelince köy binası on ikiye geçebilirsin. Yan köyde burası ana köyden de daha çok salınmış. Buraya da bir an önce başla, altıncı işçi için ne gerekiyorsa yap. Eve dön diyorum. Bu da son köyümüz olsun. Neyse, bayağı bir gene köy inceledik. Bu videolukta bizden bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Bu arada bir sonraki köy incelemelerinin devamı için dediğim gibi yetmiş like bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.